Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu ismi ile bilinen ancak ben bir hekim olarak bunu çok kabul etmeyen yönde taraf olan bir hekim olarak daha çok bunun bir suni hastalık olduğunu kabul ediyorum. Çünkü çocuklar normal mecralarında, oyun ortamlarında, aile ortamlarında ya da ev ortamlarının dışındaki ortamlarda hareket etmeleri, enerjilerini tüketmeleri gereken ortamlardan yoksun olduklarında küçük odalara hapsedilerek bir takım suni cihazlarla da onların mutlu olmasına yönelik düşünceler üretilerek çocukların hareket kabiliyeti sınırlandırılıp enerjilerini boşaltamamalarının sonucu olarak çocukların aktiviteleriyle ilgili, hareketleriyle ilgili bazı sorunları, dikkatine de bağlı bazı eksiklikleri birleştirerek böyle bir hastalık ismi bana göre uydurulmuştur diye ben kabul ediyorum. Çünkü bu tür hastalara ya bu tür çocuklara iyi bir anne diyalogu, anne baba diyalogu ya da arkadaş, kuzen, eş, dost, akran diyalogu oluşturulduğu zaman çoğuna ilaç bile vermeye gerek kalmadan kendi mecralarında kendilerini kendileriyle barıştırabiliyorlar. Yani bunları bir hastalık gibi görüp hele bir de dikkat eksikliği ismiyle bunlara bir takım kırmızı reçeteleri yükleyerek çözüm üretmek bazen sonuçsuz kalabiliyor. Peki ne yapmalı anneler babalar? Öncelikle çocuklarıyla diyaloglarında, iletişimlerinde pozitif ayrımcılık yapmalı. Çocukları dış ortamlarda buluşturarak mümkün olduğu kadar akranlarıyla, akrabaların çocuklarıyla buluşturarak çocuğun o hayalindeki çocukluğu yaşamalarına fırsat vermeleri, suni gıdalardan, yapmacık bir takım besinlerden uzak tutularak çocuklara destek olmaları bile çoğu vakada yeterli. Biz tamamlayıcı tedavilerden de bu yavruları yararlandırıyoruz tabii gerekli durumlarda.